Herkese selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün yine e, A Y T'de artı bir net gibi bir sorumuz var. E, aslında bütün limitlerde genelde A Y T'de iki tane soru çıkar. Birisi kolay niteliğinde, hani ikisi de kolay aslında limiti çalıştıktan sonra. Ama genelde birisi bu şekilde gelir. Diğerini de diğer videoda göstereceğim. Şimdi arkadaşlar e, genelde limitte bize sorulacak şey sıfır bölü sıfır belirsizliğini soruyorlar. E, hemen de şuna bir bakalım. Şimdi diyor ki limitte x ikiye gidiyorsa x yerine iki verdim mesela. Burada x yerine iki verdim. Ne oldu? dört eksi dörtten aşağıya verdim iki eksi ikiden, yani sıfır bölü sıfır belirsizliğim geldi. Şimdi ben diyorum ki payda hiçbir zaman sıfır olamaz. Yani ben buna tanımsız derim eğer payda sıfırsa, ama üst üstte sıfırsa ben buna belirsiz derim. Yani şundan bahsediyorum. Örnek vereyim, bir bölü sıfır tanımsızdır. Ama sıfır bölü sıfır belirsizdir. Bunun e, yakın zamanda bu terimlerin ne olduklarını da açıklayacağım. Yani tanımsız nedir, belirsiz nedir, arasındaki fark nedir diye diye bakacağız. Şimdi e, diyorum ki o zaman sıfır bölü sıfır çıkmışsa iki tane kural var. Ya ben çarpanları ayırma yapacağım ya da ben e, L'Hospital yapacağım. L'Hopital. Şimdi büyük ihtimal çoğu yerde duymuşsunuz L'Hopital'i. İlk önce çarpanları ayırma yaparak göstereceğim. Bunun çarpanlarını ayırıyorum. iki kare farkı olduğu için iki eksi iki x artı iki bölü x eksi iki. Şimdi diyorum ki tamam, o zaman aynı olanları sadeleştirdim. Benim burada x artı iki kaldı. X yerine ikiyi verdim. Cevabım dört geldi. Tamam. Bu birinci yöntem, yani çarpanları ayırma. Peki kısa yöntem, yani L'Hospital dediğimiz şey nedir? Ona da hemen bakalım. L'Hopital demek şudur. Yani ben hem üstün türevini alacağım hem aşağısının türevini alacağım. alacağım. Şimdi buranın türevini alıyorum. Nedir? iki x eksi dördün türevi zaten bir şeydir. Yani yok. Eksi sıfır olarak nitelendireceğim. Ee, burayı da ne diyeceğim? X'in türevi bir. bir eksi sıfır diye nitelendireceğim. Eksi ikinin türevi. Ee, baktığımda ne olacak? iki x bölü birden iki x geldi. Şimdi x yerine ikiyi verdim. Yani iki çarpı ikiden bana cevabım dört geldiğini gördüm. Soru bu kadardı. Güzel bir soruydu ve e, bence limitte çoğu zaman bu sorular çıkıyor. Yakında da bu sorulara benzer sorular çözeceğim. Hepinize Allah'a emanet.